Şefim ben şimdi bir şey anlamadım. Yani birisi Kurtlar Vadisi diyor, birisi çifte tek bilmem ne diyor. Kimse isim söylemiyor. Bence isimleri serelim ya da konuşmayalım.
Bahsediyorum ben hani burada söylüyorum işte Kurtlar Vadisi şöyle böyle diyorum ama kurt kışı geçirir ama yedi ayazı unutmaz.
Gerçekten çok şaşırdım. Vallahi çok şaşırdım. Yani
Ama Eray haklı çıkıyor biliyor musun? Gerçekten Kurtlar Vadisi gibi oldu. Evet.
Saçları bir vurayım dedim. Daha da uzamadı ne hikmetse. Ama yakıştı, ben de sevdim yani. Hayatımda bir askerdeyken böyle yapmıştım. Bir de şimdi bu yaşımda yaptım. Bir değişiklik oldu yani. Kalsın dedim, böyle devam etsin. Bakalım nereye kadar gider.
Baksana Kurtlar Vadisi gibi oyuncu gibisi oldu ha.
Kurtlar Vadisi
Çok ilginç adam ya.
Sen beni yazarak benden korkmadığını, eleme potasına benimle girebileceğini de göstermiş oldun. Bu yüzden senin ismini yazdım. Korkmuyorsan gelirsin. Teşekkür ederim.
Sonunu düşünen kahraman olamazmış.
Sonunu düşünen kahraman olamaz Abdülhey.
Bence ıslak hamburger yapın. Daha bir ıslak hamburger yapamıyor derler bak. Herkes her şey der.
Vallahi derler şefim.
Derler, derler. Derler. Söyleyeyim.
Ya tam derler olduk ha.
Beyefendi, beyefendi.
Derler. <laughs> Nasıl olsa içmesek de içti derler.
Rüzgar gibi serin, kurt kadar vahşiyiz kardeşim bu hafta, ona göre bak.
Geldin bir fırtına, gidersin bir fırtına.
Geldik bir fırtına, gidiyoruz bir fırtına. Anca mezarda ıslanırız.
Bazen kanatlarını sonsuzluğa açarsın Eray kardeş ama nasibin kadar uçarsın. Bunu unutma.
<laughs> Azdan az çoktan çok gider Barbaros kardeş.
Azdan az, çoktan çok gider.